Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün uzun bir aradan sonra mid lane'de Swain oynuyorum. Yani bir haftadır video atmıyorum. Farkındayım. Ama TR birinciliğini geri aldım. O yüzden genelde yani full solo queue spamlıyordum. Video atamadım. Swain oynamadığım maçlar vardı. Ama telafi ederiz, sıkıntı değil. Şu anda normal oyundayım, öyle elleri ısıtmak için girdim ama karşıda iki tane master var. Ben de kendi master hesabımdayım. Yani elo normal oyuna göre bayağı yüksek bir elo diyebilirim. Öyle bir karşımıza da Twitch var. First Strike'lı Ghost'lu. Garip olacak yani, fazla denk gelebileceğiniz bir matchup değil. Ben ilk defa denk geliyorum. Öyle dürtelim rakibi ya. First Strike'ı nasıl çalıştırdı ya? Biz daha önce vurmadık mı? FPS drop giriyor bu arada arada. Aim'in gözükmeme sebebi ondan kaynaklı. Yani 148. Normalde çok daha yüksek olması gerekiyor. Sebebini bilmiyorum. LoL halledecekti yani. Çözüm gelmedi sanırım hala. Onun dışında duyurularım var tabi. Şurayı ittirelim. Hepsini anlatacağım. Kanalın katıl abonelikleri açıldı. Şuraya bir flash koyalım. Konuşmama izin vermediler. Şuraya oynayalım, anlatacağım. Her neyse ben anlatayım. O ara kanalın katıl abonelikleri açıldı. Tekliflere vesaire bakabilirsiniz zaten abone ol tuşunun yanında. Orada güzel teklifler hazırladım. Elinizden gelince destek olursanız sevinirim. Zorunda değilsiniz kesinlikle. Yani kendinizi zora sokmayın illa destek olacağım vesaire diye. Onun dışında shorts atıyorum sürekli olarak ki güzel içerikler olduğunu düşünüyorum o videoların da. Onlar da bayağı izleniyor. Birkaç tane bayağı yüksek izlendi ki TikTok falan da atıyorum. TikTok kanalıma da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Öyle onun dışı Swain oynarım zaten. Ara sezon geliyor. Yeni ürünler vesaire. Yeni ürünler, yeni itemler vesaire gelecek oyuna. Zaten geldi oyuna da. Türkiye sunucusuna gelecek. Onların da güzel videolarını atarız. Öyle duyuru vesaire tadında anlatalım. Sezonun bitmesine de 6 gün falan kaldı sanırım. 5 gün mü 6 gün mü ne kaldı? Daha atmıyorum. Yani lig bitti artık.
Challenger hayal oldu bizim bu sene. Master'da bıraktım hesabı. Erimelerini vesaire attım. Şu an Master'da duruyor hesap. Zaten şu an oynadığım hesap. Oradan da oynadığım maçlar varsa vesaire izlemek isteyen de izleyebilir bu hesaptan. Onun dışında dediğim gibi Swain'le çok maç atmadım. Farklı karakterler denedim video atmadığım süreçte. İstiyorsanız o tarzda yeni oynadığım şampiyonların videosunu atarım. Hadi kanka. Ghost yok adamın. Hadi. Yani çok worth olmadı. Her neyse onu belki keser de zannetmiyorum kesebileceğini. Güzel. Animasyon resetledi. Kesti galiba. Q. V P. Farm'ımı bıraksa güzel olur ama. Öyle yani. Güzel fikirlerim var. Ki kanala yeni bir kitle de geliyor sürekli. Abone de artışı var. O yönden de güzel içerikler gelir. Sezon 13'ü bekliyorum ya ben şu an. Sezon 13'te zaten başlarız yani yeni itemleri test etmeye. Bu arada iyi vuruyor ya. AP kasıyor. Tamam, büyü alırsak gayet okey. 2 farm aldık W ile. Hiç sıkıntı yok şu anlık. Boss'u dönmüştür ya. Öyle bir düşüncem var şu anda. Yüksek ihtimal dönmüştür. Ve pingleyelim. Twitch kayıp. Master Yi'ye doğru gidiyor olabilir. De Master Yi ne yapıyor? Oo. Burada olanı deneyebilirim. E'sinin çok fazla hasar vuracağını sanmıyorum. Slow'da attım kaçmasın diye. Şu skoru aldık tertemiz. Ama bana gelme lütfen. Bu arada kaçtığınızda iyice emin olmadan neyi çekmeyin. Ben az önce biraz riske atmış olabilirim pozisyonu. Ona da dikkat edin yani. Boş yere kendinizi öldürtmeyin adamı kendinize yaklaştırıp. Onun dışında bir e-sporcuların rün videosu gelecek. E-sporcuların Swain oynarken girdiği bir rün var. Onun spoilerını vermeyeyim zaten bilenler biliyordur. Ama ya bot lane nereden geldi? Flash atmayacağım ya. Flashları vardır zaten. Top'ta bir trade W bakabilirim. Bir E daha gelir mi? Yok. Bizden önce davrandı Twitch. Ultim dönüyor, buraya oynayalım.
Tamam. Üzerine oynuyorum. Yenilmezi çalıştırdım. Sayılır. Tamam. Em döner mi? Döndü. Gayet güzel. 3 skor aldık. Hemen gidelim lane'e. Güzel. Bayağı öne geçtik. Build'lerin karşılaştırma videosu da gelecek bu arada. Build'lerin demeyeyim, zaten Swain'in şu an core build'i belli. Sadece 3. item değişiyor. Ya uğursuz koruma alanlar var ya Zoin tercih edenler var. Bir de Liandry'yi ilk alıp ikinci Rylai alanlar var ki bu kesim daha yüksek. Benim bu yaptığım build'i yani %3'lük kesim yapıyor sadece. Yani Rylai build'ine önce Rylai alıp sonra Liandry yapma olayını bayağı az bir kişi yapıyor ki ben daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rylai'nin slow'uyla bayağı bir snowball yakalayabilirsiniz. Ki ucuz bir item Rylai Liandry'ye göre ki iyi de AP veriyor. Bence Liandry'den daha mantıklı. Burada ilk item Rylai'yi almak. İkinci de zaten Zhonya veya vesaire duruma göre kasıyorum. Botta olaylar var. Ne yapıyor? Tamam. Slow'uma güveniyorum. Ultim döndü. Burada hedefim Soraka olacak. Manası yok. O Q'm güzel dodge'ladı. Yavaş oynuyorum. Slow'u attım. Tamam, manası yok. Burada ölmüş olabilirim ki normal ölmem. Gayet güzel. Burada da midden Master Yi Tower'ı almış. Gayet worth oldu ya. Jungle'ınız böyle haritada sizin olmadığınız yerde bir şeyler kovalayınca gayet tatlı oluyor ki onunla kesse. Gayet güzel. Aa, niye otosu çıkmadı acaba? Aa, ben bu build'i dediğim gibi daha mantıklı buluyorum. Önden Rylai'yi alma mantığı bence daha mantıklı. Çünkü slow da atıyor. Rakibin kaçma ihtimalini de düşürüyorsunuz ki ultiniz zaten çok daha fazla kişiyi slowlayabildiği için, birden fazla kişiyi slowlayabildiği için yani az buçuk da slow atmıyor.
Q'yu son anda çıkardım. Hadi. Gayet güzel. Verdiği can da bu arada azımsanacak bir can değil ya Rylai'nin. Nice. Gerçekten bence fiyatına göre harbiden iyi bir item. Swain'in de bence rahat kullanabildiği bir item. Şimdi zaten core item'ımız olan Liandry'e gideceğiz. Yetişemiyorum ki bunda ya. Böyle slowlayayım. Bayağı yüksek hasarım var bu arada. Tamam. Bayağı eritiyoruz ya şu an. O E'yi yemedim. Flash'la. Ama öleceğim yüksek ihtimal ya. Aynen öyle. İyi vurdu. Yere attı o şişeyi yemek istemedim çünkü anlık hasarını bayağı bir arttırıyor Twitch'in. Bayağı bir yük verdiği için anlık sıkıntı olmasın diye attım flash'ı da devamını daha iyi oynardım belki bir ihtimal. Ama sıkıntı değil. Yani onu da yakalarız yüksek ihtimal. Tamam, güzel. Koşana bir slow. Flash'ını aldık. Yine yakalayabilme ihtimalimiz var. Böyle Diana'nın sabit durduğu bir anda atıyorum ki W. Aynen. Yeme ihtimali daha yüksek olsun. Attığım zaman da ne zaman oluyor? Ultiyi basıp Aphelios'u kesmeye çalıştığı an. Çünkü Aphelios'u ultisinin içinde tutması lazım. W mantıken o an atarsam yeme ihtimali daha yüksek. Ben bayağı kuvvetliyim bu arada. Ama oradan geçemezsin ya o kadar rahat. Burada all-in'leyeceğim direkt yani. Yapmam gereken bu çünkü şu an. Slow'umla oynamaya çalışıyorum. Kite'lıyorum aslında bir nevi. Ya üzerine koşarak kite'lıyorum. Çünkü dibine çok fazla girersem yani maksimum range'den fark ettiyseniz skill'leri atmaya çalıştım. Çünkü bir anda all-in yaparsa kesme ihtimali var. Yani hafife almamak lazım Samira'yı da. Orada da Diana'dan biraz yenilmez yükü alıp biraz da kesebileceğimi tahmin edince Ghost'umu direkt attım. Ghost'un resetiyle de zaten arka tarafa da oynadık. Yani bir şeylerden reset alabileceğinizi düşünüyorsanız direkt Ghost ultiyi koyun yani. Hiç acımayın. Ya buraya oynayamam bu canla.
Yine de kalacağım. Ölmeden durmaya çalışacağım burada mecburen. Alacağım bir tayfla belki burayı kazandırabilirim. Aynen. Tamam, güzel. Daha da kesemezler beni. Güzel. Ama biraz kötü oldu. Şöyle bir yapalım dedim. Ama yok yani. O reset vermemeleri lazımdı Samira'ya. Tamam. Oradan da bir asist aldık. Hadi bir... Tamam. Knock up geldi de. Tamam. Kestin onu ya burada. Nice. Burada üzerime oynayabilirler. Ghost'um var olası bir duruma karşı. Zorlamaya devam ediyorlar ama burada ah, E'si tutsaydı iyiydi. Burayı güzel oynadım da. Gayet güzel. M tutsa daha iyiydi orada. Dönüşteki E tutsa iyiydi. Ki Ahri'nin de E'si tutsa zaten şeyi kesiyorduk. Soraka'yı da kesiyorduk. Burada alacağım item belli. Doğanın kudreti alacağım. Burada Twitch öldü ya. Öldürdük yani. Kaçabileceği bir yer yok. Ve W ile kapatayım. Aynen. Benim W'mu yemeyecek diye orada yemediği skill kalmadı. Zaten o W'yi yemedi. Geldi gene bana öldü bir şekilde. Bunları bana salsa tatlı olacaktı. 16 level olacaktım ama sıkıntı değil. Yine olduk. Birazdan ejder var. Alev ruhu bayağı tatlı olur bu maç. Ama buraya çek atmazlar ya. Oyunu biliyorlar. O kadar da değil. Ah, Soraka'yı tutsa güzel olacaktı. Ama M'si yok burada Twitch'in. Bir Soraka'yı da çok güzel tutmuş bizim takım. Burada tamamladık burada. Bayağı güzel bir W attım. Gayet güzel. Tek bir fight'ta oyunu bitirdik sanırım. Burada bir CC çıkar mı ya? Aha. Öldü ya burada Mundo bence. De Master Yi yokmuş. Ben Master Yi var zannediyorum. Ah, nasıl yemedi onu ya?
Hadi. Nice. Ah, ölme be. Bir de benim Zhonya'm tekrar geldi ama yok, öldüm. Yani. Twitch'in geleceğini düşünmedim ya. Ama Master Yi arkaya topluyormuş bu arada. Onu fark etmedim. Onu da keser bence. Keserse güzel olur, asist gelecek. Aynen, güzel. Twitch'teyim. Tamam. Yavaş oynamaya çalışıyorum. Zhonya'mı hala son ana kadar bekliyorum. Ama öldüm galiba ya. Lifesteal. Lifesteal nereden çıktı? Anti-heal'ları var. Ya ben bir şey mi yedim? Çok hasar yemişim ya. Ondan kaynaklı büyük ihtimal. 8K damage yemişim ki true damage bayağı bir fazla. 2K true damage yemişim. Aynen öyle. Gayet güzel. İyice bekliyorum. Hadi. Ah ya, o Q'yu yememeliydim ama. Çok güçlü ya. Full build. İyi vuruyor. Ha, öldü. Spelllerim yerine ilk Zhonya'yı kullansam daha mantıklı olur. Onu düşünüyorum ki daha mantıklı oldu yüksek ihtimal. Kötü oynadık ya. Orayı güzel oynadığım söylenemez. Ulti patlatmıyorum. Aa, ona yese güzel olacaktı. Öldüm sanırım ya. Samira her yerden çıkıyor. Maçı kaybetmiş bile olabiliriz şu an. Burası güzel bu arada ya. Ama Yi'nin gelmesi lazım buraya. Çok uzakta. Yavaş oynuyorum. Atlamaya devam. Ghost'um var.
Ölür müsün artık? Öldü. İttirmeye devam edeceğim. Zaten Master Yi orada Twitch'i yakalar yüksek ihtimal. 6 saniye sonra doğacaklar. Üstüne üstlük. Güzel flash'ını aldık Twitch'in. Kadim ejderha çıkıyor. Kadime kalması da bayağı ilginç oldu. Normalde bu kadar uzamaz maçlar. Öldü bu arada Ahri. Güzel. Kesmesi tatlı oldu bayağı. Ama ölecek Master Yi. Biz orada kadime alalım. Başla erit. Eritiriz ya. Çok rahat eritiriz hem de. Gelirlerse de keseriz. Öyle bir kuvvetimiz var yani. Astım ultiye. Arkayı zonlamam bayağı tatlı oldu. Daha Zhonya'm var. Tabii rakip bunun farkında değil. Çok da güzel oynadım. Burada Kadim Ejder'le de birazdan sonraki fight'a umarım artık biter maç. Gayet güzel. Mental olarak zorluyor. Öldü bu arada. Soraka'ya atacağımız fokus daha tatlı olur sanki. Burada ultiyi bastım. Yani o biraz kötü oldu. Hadi Yi. Ah tamam, Samira kesti. 10. Helal olsun. Ama onu kesebilir mi emin değilim. Belli de olmaz gerçi ya. Kadim gücü ya. Kadim. Oyunu bitirdi yüksek ihtimal Ornn burada. Baya yavaş bir finish olacak eğer oyun biterse. Onu da keser mi yoksa? Ah ya. Tutsa keserdi bu arada. Hala kesebilir. Vallahi elinden geleni yaptı şu an. Hakkını yemeyeyim. Harbiden güzel oyundu. Baron pitine birisi mi girdi? Aynen. Baya kötü pozisyondayım da Master Yi oyunu bitirdi. GGVP. Vallahi zor maçtı ama kazanmayı başardık. GGVP. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta bir önce hasar tablosuna gidelim. Oradan sonra videoyu kapatırız. Şimdi Honor'u Master Yi'ye attık. Güzel oynadı vallahi.
Burada 70K vurmuşuz. Bayağı fazla. Master Yi ve Twitch Samira'nın yanında az gözüküyor ama gerçekten fazla vurmuşuz. 300 AP oynamamıza rağmen bayağı da uzun bir maçtı. Normal. Şöyle ürünlerden aldığımız verim de şöyle göstereyim. 18-19K'da gold kasmışız. Eğlenceli bir maçtı. Normal oyunda dediğim gibi yüksek bir eloydu bu. Bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Takipte kalıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.